Sağlık kuruluşlarının, hastanelerin internet sitelerinde alternatif farklı tedavi seçenekleri, çok güzel faydalı bilgiler var. Bu bilgileri mutlaka okumanızı ve uygulamanızı tavsiye ederim. yirmi iki yaş çok geç. Yazık değil mi gençliğine? Ne yazık ki ülkemizde dört yıllık üniversite mezunu olabilmek için en az yirmi iki yaşına kadar okumak gerekiyor. Bu yaşa kadar bir genç, örneğin sadece yabancı dil öğrenmeye odaklansa çok sayıda dil öğrenir, çok büyük mesafe kat eder. Eğer kendini güzel yetiştirirse iş bulması garanti olur. Ne yazık ki ülkemizde harcanılan zamana kıyasla öğrenilen, işe yarayan bilgi miktarı bence çok az. Öğrencilerin hayatları boyunca çok işlerine yarayacak bilgileri öğrenmek için, daha bilgili, daha kültürlü, daha donanımlı olmaları için alternatif, farklı çare çözüm yolları arayışında olmaları gerektiğini düşünüyorum. İç huzuru yaşamakla ilgili internetten ve kitaplardan araştırma yapmanızı tavsiye ederim. Zamanı verimli kullanmak konusunda internetten ve kitaplardan araştırma yapabilirsiniz. Bu çalışmada yazdığım konuları elimden geldiğince yapmaya çalıştıkça panik atağın uzaklaştığını ve yok olduğunu fark ettim. Eğer bu çalışmada yazılan konuları siz de hayatınıza uygularsanız çok rahat edeceğinizi düşünüyorum.